Stand tall, stand tall, never gonna fall. Determination in our eyes will rise above it all. Stand tall, stand tall with the challenge we face. We stand proud
Uşak Okyay Okçuluk Spor Kulübümüzün Erasmus Plus Spor ARCHORI Projesi kapsamında düzenlemiş olduğumuz Yaşlanma, Spor ve Nesiller Arası Ortak Sporlar konulu panel programına hoş geldiniz. E, panel oturumunda yer alan değerli panelistlerimiz şunlardır. Uşak Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi Öğretim Üyesi Profesör Doktor Mustafa Akıl. Ee, Uşak Okyay Okçuluk Spor Kulübü e, Başkanı Mahmut Yavuzer. Polonya'dan e, Cavalcada Spor Kulübü Başkan Yardımcısı Michalina Jaskowska. E, İtalya'dan Margarita Sport Evita Kulübü e, Proje Yöneticisi Spartaco Greco. Proje koordinatörlerimizden Murat Özer çevirmen olarak yabancı panelistlere yardımcı olacak bu panel esnasında.
Yetişkin birey diyoruz ya da yaşlı, ihtiyar gibi bu kavramlara da gerek yok. Herkes bir bireydir. Yetişkin birey dediğimizde aklımıza hemen altmış beş yaş ve üzeri geliyor. Bu dünyadaki Uluslararası Birleşmiş Milletler tarafından belirlenmiş kriter. Bütün ülkeler bu kritere esas alıyor. altmış beş yaş ve üzeri insanlara, bireylere yaşlı yetişkin birey diyoruz.
So, uh, let me just uh, start with introducing uh, Cavalcada uh, Sport Club. We are Poland's largest sport, uh, horseback archery club, and we are based in Murowana Goślina in the beautiful surroundings of uh, forest, Puszcza Dziewanka, near Poznań.
Önce ben size kulübümüz olan Cavalcada'yı tanıtmakla başlamak istiyorum.
So I will try to reduce the time and cover the, the, the moment for to explain our presentation. My name is Spartaco Grieco. I'm legal representative and the director of the uh, M S V. Uh, we are a young uh, sport club in Italy, in south of Italy.
As we all know, it's important to uh, regularly participate in sport as it promotes physical and mental health.
Hepimizin bildiği gibi
Sonuç olarak yüz beşin çıkmasıydı. Fakat yüzde yetmişin üzerinde katılımcı buna seksen beş yaşından daha fazlasını görmek istemediğini belirtti. Bu katılımcılara sordular, neden daha fazlasını görmek istemiyorsunuz? Çünkü sağlıklı olarak yaşlanamayacağını düşünüyorlardı. Dolayısıyla önemli olan yaşlanmak değil, sağlıklı olarak yaş alabilmek, ömrünü rahatlıkla idame ettirebilmek.
Shine bright, In darkness, we're the dawn, pushing on, oh yes. Push through, push through, fight another round. No mountain high enough to keep us down. Push through, push through. We've got the power. See.